Arkadaşlar selam herkese. Biraz zamanınızı alacağım. Gündem aslında çok meşgul ama bugün hakkımda bir haber çıktı. Yanlış botoks mağduru diye. Gerçekten öyle oldu. Ama bu kesinlikle güzellik adına yapılan bir şey değildi. Diş sıkma problemi yaşıyorum. Mataser botoks yaptırdım. Kaldı ki ilk defa yaptırdığım bir şey değil. Bunu bir dişçide yaptırdım. Bunun altını çizerek söylüyorum ki herhangi bir güzellik merkezinde yaşamadım bu olayı. Bir dişçiye gittim geçenlerde. Botoks yaptırdım. İlk iki gün yeme, yutma, çiğneme problemi inanılmaz yaşadım. Kaldı ki ilk defa yaptırmıyorum dediğim gibi. Yani hiçbir şey yiyemediğimi düşünün ve yutkunamadığımı düşünün. Sonrasında üçüncü, dördüncü gün kollarımda, ayaklarımda bir dermansızlık. Yani bir halsizlik, bir uyuşma. Hasta mı oluyorum acaba dedim. Yok, gittim genel kontrollerimi yaptırdım. Öyle bir şey de yok. Ben